Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G videosu çekeceğiz. Ama bu sefer WoW'dan bir mod oynayacağız. O da bir ve bir kardeşimle oynayacağız arkadaşlar. bir ve bir kardeşimle oynayacağız. Ama hileli söylemeyin sakın, yorumlarda görmesin. Hileli oynayacağız. Şu an kardeşimin P U B G'de adı Boang bir on iki yirmi bir. Hazırsanız başlayalım. Görüşürüz. Niye görüşürüz dedim ben ya. Evet. Evet, başladık. Arkadaşlar yorumlarda söylemeyin, fark etmesin lütfen.
Ama o küçültmeyi.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şu anda hadi açıl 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 açıl. Hadi yahu. Bu modda bir ve bir silah oyununa benziyor yani. Arkadaşlar hileleri açmayı unuttuk ya. Öldük ya, durun. Hileleri açmayı unuttuk. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Tam buraya bir iki sıktığınızda hemen hileleriniz açılıyor. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Evet, şimdi şuna bir tıklayalım. Ha. Evet. Bakın şimdi arkadaşlar. Buraya çıkamıyorsunuz. Bakın şimdi arkadaşlar, buna bastığınızda da ortada canavarlarla savaştı gördüğünüz gibi kardeşim. Öldü. Evet. Bakın arkadaşlar, yeşil dans eden ayıcığa bastığınızda da küçülüyor ve sıkamıyor. Bak şu an küçük. Bekleyin, yakında da göstereceğim size sıkarken. Şöyle onu hemen. Şu an deliriyor arkadaşlar, evde deliriyor. Bakın arkadaşlar. Bastım. Bakın sıkamıyor şu anda. Ama siz onun canını götürebiliyorsunuz. Allah geldi. Böyle bir mod. Çok eğlenebileceğiniz bir mod. Ama eser lobisinde. Yani Gördünüz mü? <laughs> Çok komik. Kaçtı ya. Ama böyle gidebiliyor tabii. Ah sıktı. Gidelim. Öldük. Arkadaşlar sence bu maçı biz mi kazanırız? Kardeşim mi? Destek, like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. İzleyenlerin yüzde hiçbirisi abone olmuyor resmen. Küçüklük. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bizim bir de dürbünlerimiz var. Dürbünlerimizi niye kullanmıyoruz? Anlayamadım. Küçülttüm. Çıkar kardeş. Ok sevenler yoruma yazsın. Hangi silah seviyorsunuz arkadaşlar P U B G'de? P U B G oynayanlar yorumlara yazsın lütfen arkadaşlar. Çıkmazsa ben de onu böyle gönderirim yani. Sıkıntı yok. Evet. Kaçtı. Arkadaşlar uzaktan nasıl vuruyor kardeşim derseniz altı x dürbün kullanıyor da. Öyle. Vuruyor yani. Öyle artık sekmiyor. Bayağı sekiyor bu silahda ya. Öleceğiz. Küçültmem lazım. Sen mi git kardeş? Ölüyorduk arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bomba atmaya çalıştı. Ölüyor şu an ateşten. Arkadaşlar bu maç bayağı uzun sürüyor. Böyle bitmeyecek sanırım bu maç arkadaşlar. Şey yapmak zorunda kalacağım. Maçı yarıda bölüp kısa bir video yapmaya çalışacağım. Öyle olacak sanırım. Zaman yok çünkü. İşim çıktı acil. Evet. Bir on dakikaya umarım tamamlayabiliriz. on dakikaya. on dakikaya tamamlarsak Öldük ya, canı birdi. Canı hiç yoktu arkadaşlar. Şu an bir tanesi öldü. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar. Hadi. Umarım kardeşim fark etmemiştir hileleri. Allah Allah. Tof gitti ya. Arkadaşlar yedi dakika olacak videomuz. Tamam anne. Umarım videomuza beğenip like atmayı unutmamışsınızdır. Görüşürüz.